Arkadaşlar bugün yüzme şeyi oynuyoruz. Neyse hadi şöyle AFK yüzmeyi açık yapalım. Adamlara bak ya, çok hızlı gidiyor. O 11 para veriyor. Kupam çok az. Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, dur bir. Şöyle parayı çekelim. Ne alabiliyoruz? Ne alabiliyoruz ki? Palet alamayız ki. Palet ama çok pahalı ya. Tabii oyunumdan dur. Dur. Döndüreyim bir. Lan niye 272 para geldi? 30 para. Ne? Ne? Aa, buradan alıyoruz paletleri. Tamam, aldım. Bu ne şimdi? Gittim peti mi açıyorum? Tamam, E'yi açalım. Aç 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 aç. Köpek. Ben köpeği kullanmıyorum. Artık daha hızlı yüzüyoruz. Artık daha hızlı yüzüyoruz. Bir tane daha lan. Bir tane daha aç. Bak konuşmayı unuttum. Hadi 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 hadi. Oğlum ya. Galiba pet açsak daha iyi. Ben şunu bir parayı çekeyim de 94 paramız oldu. Nerede bu adam? Heh. Dur şimdi buradan almayayım. Petal. Ya petede param yetmiyor. Şöyle takalım. Bunlar daha hızlı yüzüyor. Adama bak. Adama bak. Çok hızlı yüzüyor. Ama ben de hızlı yüzüyorum ya. Ben şimdi birkaç dakika bekleyeceğim. Ve videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, kaç dakika bekledim. Ve buradayım. 66 paramız oldu. Bu ne lan? Sınırsız dayanıklık. Sınırsız dayanıklığı, ücretsiz deneyim, 5 dakika bana ne? Ya yoruldum. Şu parayı çekelim. Kaç? 90.
Dogs. Bu palet balet alamıyormuş. Fakirim. İşte gördünüz mü? Hadi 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 hadi. Ben de şuradan bir çark çevireyim. Ya nasıl çeviremiyorum? 42 44. Kaç paramız oldu ya? Oo. Ben birazcık hızlı gidiyorum. Ben niye uzunum? Şu parayı çekelim ya. 161 paramız oldu. Dur. Pet alamıyoruz. Ondan palet alalım. Alamıyorum ya. 180 para alıyor. Para lazımmış. Maalesef. Ne lan? Şurada bu arada metre yazıyor. Bu arada şu Eyfel Kulesi'ne tırmandığımız video çok böyle eğlenceliydi. Bunu da kanalımdan gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu parayı çekelim. Oh my god. Şuradan bir pet al. Ama alamıyoruz ki. 30'da. Yok, ben palet alacağım. Palet. En iyisi. Aldım. Lan ters gidiyorum. Niye ters gidiyorum ben? Adama bak. Lan. Adama bak. Dur ben. Oğlum. Bu niye gitmiyor? Yavaş gidiyor. Ben bunu istememiş. Adama bak ya. Şu 91 paramızı bir çekelim. 141 paramız oldu. Buradan palet alamıyoruz. 700 lazımmış. Ondan alamıyoruz. Şöyle lan ben nereye gidiyorum? Şöyle AFK yüzmeyi açık bırakalım. A U A Sak. Ben ne diyorum ya?
Ben şunu bir çekeceğim ya. Pet atacağım, pet. Sıfır şeyimiz kaldı da neyse. Ben bunlar buradan kullanıyormuşuz. Tamam. Artık birazcık hızlıyım. Ama birazcık. Petim gözükmüyor ama neyse. Oo, şu paraya çok hızlı para veriyor lan. Oha. Beğendim. Peti beğendim. 179. Ben böyle 200 yaparım. Tabii şu parayı bir çekelim. 220 TL'miz var. Şimdi. Buna 700. Hani bir tık daha para biriktirmemiz lazım. Şöyle. Hadi hadi. 700 700'e birazcık az kaldı galiba. Bilmiyorum yani. Hadi be. Bir türlü gidemedim. Şu parayı bir çekelim. 400 400 tam. Tam. 436 TL'miz var şimdi. Az kaldı. Az. Bundan güzel bak ya. Ben niye uzunum? Ben niye uzunum? Ben onu merak ediyorum. Ben niye uzunum? Yorumlara başladık. Kestim videoyu, geldim. Oo. Çok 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 az kaldı. Şöyle. Yaparım. Niye birazcık hızlı? Niye çok hızlı değil? Bilmiyorum. Hadi hadi hadi. Şu parayı bir çekelim. Tamam. Yetiyor. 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 Şimdi bunu alacağız. Okey. Kazıklanmadım değil mi lan? Oha, şu verdiği paraya bak. Oğlum.
Oğlum bu ne lan? Tamam, şu parayı bir çekelim. Tamam. Şimdi buradan bir 15K pet var. Şuradan bir pet alalım. Kedi. Tamam, şuradan kediyi de takalım. Ama kedi güzel lan. Bir tane daha şöyle R'den açalım. Açamıyormuşuz. Yine E'den açtık. Hani açılmıyor ha. Tamam. Tavuk. Şöyle tavuğu da takalım. Tut tut. Oğlum niye köpeği takamadık lan? Köpeği taktım. Köpek nerede? Ha. Oğlum şuna bak. Her şey bu kedi şeyinden. Oğlum bu ne? Dur şu parayı bir çekelim. 2K paramız oldu oğlum. Oyunu kastı ya. Hiç yanımda arkadaşım yok. Böyle oyun oynayacak. Üzüldüm. Hadi hadi hadi. Hadi be. Şu parayı bir çekelim. Gidelim. Palet alalım. Bir sürü palet. Bu ne lan? Sandviç palet. Bu ne? O, dur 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 dur. O kaç K? 4K. Tamam. Biz 1K daha biriktirmemiz lazım. 1K biriktirirsek onu alıyoruz. Tamam. Şu parayı bir çekelim. Oğlum 5K oldu mu? <laughs> Ben ne yaptım ya? Oğlum bu ne? Paraya bak. Nasıl veriyor? Oha. Keşke büyük olsa. İşte büyüyüm de facecam'li video açacağım.
Şu 3K paramızı çekelim. 4K paramız oldu. Şimdi. Bunu almamıza 21K. 21 KK. Lan tövbe. Oyunum kasıyor birazcık. Pardon arkadaş. Oyunum kasıyor olabilir. Bak. Bak. Durduk yere kasıyor. Arkadaşlar videoyu keseceğim. Bir. Arkadaşlar oyundan çık gir yaptım, düzeldi. Donması birazcık ama. Tamam. 3K para kazanmışız. Mesela alalım. 8K paramız oldu. Buradan da ya 21K ne ya? Dur bir lan. Dur şunu bir alalım. Alabiliyoruz mu acaba? Yok, alamıyoruz. Benim ya oyunum. Oyunum hala donuyor. Şu hıza bakın arkadaşlar. Şimdiden 1K yaptık. Ben böyle böyle biriktireceğim. Oyun bu arada da eğlenceli. Şu parayı çekelim. Az kaldı. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.